Yatırıldığı akıl hastanesinde kendisinin ölü olduğuna inanan ve bu nedenle de yemek yemeyen ve hiçbir yaşamsal faaliyete katılmayan bir akıl hastası tüm uzman psikiyatristlerce girişilen her çabaya rağmen ölü olmadığı konusunda bir türlü ikna edilememiş. Hastanın bu kararından vazgeçmeyeceğini anlayan ve tedavisini üstlenen psikiyatristlerden biri sonunda hastayı ikna etmenin bir yolunu bulmuş. Hastaya ölülerin kanayıp kanamayacağına dair bir soru yöneltmiş. Hasta biraz düşündükten sonra kendinden gayet emin bir şekilde "Tabii ki kanamaz. Çünkü ölülerin tüm hayat fonksiyonları durmuştur." diye cevap vermiş. Bu cevaba çok sevinen psikiyatrist eline küçük bir iğne alıp hastanın parmağına batırmış. Bir müddet şaşkınlıkla parmağına bakan ve parmağının kanadığını gören hastanın tepkisi çok ilginç olmuş. Lanet olsun, ölüler de kanarmış. İbn Sina'nın da dediği gibi değerli dostlar, hiç kimse görmek istemeyen biri kadar kör olamaz.